Türk Tabipleri Birliği hem tabip odalarımız bilimsel veri ve gerçeklerle toplumun vicdanı ve kamuoyunun sesi oldular. Zorlu bir iki sene yaşadık. Pandemi çok şeyi görünür kıldı. Sağlık sistemlerinin ne kadar kötü olduğunu, özelleştirmenin ve özel hastanelerinin pandemide pek bir işe yaramadığını, koruyucu sağlık hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha yüzümüze çarptı. Pandemi sadece bunlarla değil, toplumdaki eşitsizlikleri de ortaya çıkardı. İktidarların pandemide dahi nasıl bilim ve gerçeklikten saptıklarını gün yüzüne çıkardı. Pandemi yıllardır yaşadığımız sorunları da gün yüzüne çıkardı. Çalışma koşullarımızın kötülüğünü, ekonomik sıkıntılarımızı, şiddeti, salgın hastalıkların meslek hastalığı sayılmayacağını, bilimsel olarak yönetilmeyen pandeminin ağır sonuçlarını yaşadık. Kararları zamanında ve yeterince alamadık. Resmi rakamlar yüz bine yakın ölüm gösterse de biz bu sayının en az üç katı olduğunu biliyoruz. Aşı konusunda geç kaldık, zamanında ve etkili aşılama yapamadık. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak sorunlarımız çok fazla ve her geçen gün ağırlaşıyor. Bu nedenle bizler aylardır sahadayız. İstanbul'dan Ankara'ya başlayan beyaz yürüyüşümüz daha sonrasında birçok eylemlerle, coşkuyla ve artarak devam etti. Çok yüksek katılımlı iş bırakmalar yaptık. Ancak bunların karşılığında henüz kazandığımız herhangi bir şey yok. Dün bizi alkışlayanlar ne yazık ki bugün giderlerse gitsin diyorlar. Tabii ki biz ülkemizi seviyoruz ve bu ülkede yapacağız. Ve yüzyıllardır bu ülkede hekimlik mesleğimizi icra ettik, yine icra etmeye devam edeceğiz. Haklarımızı alana kadar da eylemlerimize yine devam edeceğiz. Sahadaki yandaş olmayan tüm sağlık meslek örgütleriyle dayanışmamız devam edecek. Sorunlarımız sadece sağlık alanında değil, ülkemizin her alanında çok ciddi demokratik, ekonomik, siyasi, çevre vesaire gibi birçok sorunumuz var. Antidemokratik uygulamalar her geçen gün artıyor. Artık ne, neredeyse toplumun tüm kesimi geçinemiyor. Siyasal ve ekonomik kriz seçim yapılmasını engelliyor. Doğa talanı tüm acımasızlığı ile devam ediyor. Artık doğal afet yerine yapay afet ve salgınlar çağına girmiş bulunmaktayız. Doğadaki tahribat bu şekilde devam ettiği sürece ülkemizin, dünyanın ve çocuklarımızın geleceği ne yazık ki olmayacak.
Türk Tabipleri Birliği olarak her zaman olduğu gibi yine hekimlerin ekonomik ve özlük haklarını savunacağız ve arayacağız. Yine sağlık emekçileriyle birlikte haklarımızı alıncaya kadar mücadele edeceğiz. Yine demokrasiyi, barışı, özgürlüğü, kardeşliği savunacağız. Yine doğa talanına karşı çıkacağız. Yine nitelikli eğitim hakkını isteyeceğiz. Yine herkese eşit, ücretsiz, ulaşılabilir sağlık hakkını savunacağız. Tüm bunları emek bizim, söz bizim, sağlıklı bir gelecek ellerimizde şiarı ile hep birlikte yapacağız ve başaracağız. Hepinize çok teşekkür ederim.